Artık havanın durumuna bakabiliriz. Doğudaki durum bu ama hafta sonunu nasıl geçireceğiz onu da soracağız elbette. Meteoroloji editörümüz Dilek Çalışkan bizlerle birlikte. Hoş geldin Dilek.
Hoş buldum.
Nasıl bir hafta sonu bekliyor bizi?
Hafta içi gayet e, güneşliydi, e, iyi geçti.
Nisan gibiydi.
E, evet, güneşin altında özellikle e, on dört, on beş, on altı dereceler e, hissettik. Ama şimdi hafta sonu yağış geliyor. E, önce bugüne bakalım, hafta sonundan bahsetmeden önce bugün e, sıcaklıklar nedir, e, durum nedir? E, sıcaklıklar eğer gelirse orada göreceğiz. E, bugün İstanbul şu saat itibariyle on derece. Ee, Ankara sıfır, Sivas eksi altı, Erzurum eksi sekiz, Bolu eksi üç derece. Yani hala don var, soğuk bir hava var. Ee, öğle saatlerinde de e, çok e, aşırı yükselmiyor e, Anadolu. E, ve sis var, çoğu yerde sis var. Edirne'den itibaren e, şöyle düşünelim, e, Bolu, Eskişehir, Kütahya, Ankara, Sivas'a kadar birçok noktada Anadolu'da sis etkili olduğu için görüş mesafesi yer yer düşebilir. Sürücüleri uyaralım. Ö- özellikle iki yamaç arasında e, görüş mesafesi daha fazla düşecektir. Yollarda dikkatli olmak gerekiyor. Yani en az on beş yirmi kentimizde sis etkili e, oluyor. Şimdi yarına gelelim. E, yağış aslında Ege'de bugün öğleden sonra başlayacak. Yani öğle saatlerinden itibaren İzmir, Bodrum hattında orta kuvvetli olarak başlayacak. Ama şiddetli yağmur yarın. Yarın sabah biz İstanbul'da e, sağanak bir yağmura uyanacağız Osman. E, hatta gök gürültüleri de duyabileceğiz. E, sadece İstanbul'la sınırlı değil, bu sabah saatlerini gösteriyor. Tüm Marmara, Ege, İzmir, Bodrum, Muğla, Aydın, Denizli hattı boyunca gök gürültülü, şiddetli, kuvvetli yağmurlarımız var. Özellikle yine Ege bölgesinde yer yer elli kilogramı geçecektir yağış. Su baskını riski var. İstanbul'da da zaten yağış miktarı on beş kilogramı geçtiği zaman metrekarede e, rahatlıkla e, özellikle e, alt geçitlerde su baskınları yaşanabiliyor.
Yani geçen haftaki gibi bir durum var.
Evet, aynı yağış, hemen hemen aynı ve Lodos'la gelecek. E, rüzgara da e, bakarsak e, Lodos'umuz kuvvetli, özellikle de e, İzmir, Bodrum hattında, Muğla hattında o bölgede Lodos da çok sert. E, bu da bize biraz sersemlik ve baş ağrısı da yapacaktır. Yani hem yağmur var hem lodos var. Yarın böyle çok yerimizden kalkmak istemeyebiliriz. E, bu hava koşulları e, sağlığımızı biraz, evet, yağışlı, işte lodosun olduğu bir e, cumartesi.
Karanlık bir cumartesi bizi bekliyor yani.
Sonra bu yağış e, yavaş yavaş Ankara'ya ilerleyecek. Öğle saatlerinde Ankara, Bolu tarafına e, ilerleyecek. Antalya'da şiddetli olacak. Orada da e, yetmiş kilogram ve üzerinde yağış düşebilir ve akşam saatlerinde Adana, Mersin, Hatay o bölüme ulaşacak. Yani batıdan girecek, neredeyse doğuya kadar ulaşmış olacak ki gece saatlerinde Gaziantep, Kahramanmaraş, Adıyaman'a da ulaşacak. Sonra Samsun'a kadar aynı şekilde öğleden sonra ulaşmış olacak. Ve pazar günü doğu bölgelerde böyle kısım kısım yağışlar var. Rakımı bin üç yüz olan yerlere yine kar yağar. Merkezlere değil ama rakımı yüksek olan yerlerde e, pazar günü böyle kısım kısım kar yağışları olabilecek. Yağışlar hafta sonuyla sınırlı değil Osman.
Pazar günü yine Akdeniz'de devam eder, Mersin, Adana'da ve pazartesi salıya da sarkacak yeni bir sistem gelecek. Bu sistemler Ege Denizi üzerinden geliyor. Ege Denizi üzerinden geldiği zaman ülkenin büyük bir bölümünü besliyor yağışlar ki salı günü bir yenisi daha gelecek. İstanbul'da pazar günü cumartesi kadar şiddetli bir yağış yok. Yine e, İzmir'de de e, cumartesi gibi şiddetli olmayacak yağış ama pazar günü de böyle kısım kısım yağmurlarımız olacak ve hava daha soğuk cumartesiye göre. E, cumartesi yine on beş on altılara çıkar ama pazar öyle değil. Daha on iki on bir dereceler civarında İstanbul'da sıcaklık. Daha az yağış ama daha soğuk bir hava olacak.
Bu geçtiğimiz pazartesiydi yanlış hatırlamıyorsam. Uzun ve ince ince çok yağdı İstanbul'da. Öyle bir yağış da bekliyor mu acaba? O barajlar için de önemli tabii.
Ee, tabii şimdi ya, yağışlar kesilmeyecek. Arkası devam ettiği için işte pazartesi, salı ve çarşambaya kadar süreceği için böyle beş günlük süren yağışlar barajlara çok faydalı. Ee, birden o yazın olan yağmurlar gibi birden e, bardaktan boşalırcasına yağıp gitmiyor e, ve toprağı daha fazla besliyor. Tabii ki bunların barajlara faydası olacak. Devamının ama gelmesi gerekiyor. Gün boyu neredeyse cumartesi yağış var. Hem İstanbul'da hem İzmir'de. Sadece akşama doğru, yani yarın akşama doğru biraz etkisini azaltır. Ama sabahla öğle saatleri, öğleden sonra arasında oldukça şiddetli bir yağış var.
Peki rüzgar?
Rüzgar lodos, rüzgarı da verdik. İstanbul'da çok sert eser. Bu arada kirli, hava kirliliğinden bahsedelim Osman. Bugün oldukça havamız kirli çünkü günlerdir durağan bir hava vardı, sis de vardı, rüzgarlar hafifti.
Evet. Dün akşamdan beri galiba aslında.
Bir de lodos yönünden esen rüzgarlar biraz çöl tozu da taşıdığı için o kirliliği daha da arttırıyor. İstanbul'da yer yer hassas seviye, seviyesinde e, hava kalitesi. Özellikle Göztepe, Mecidiyeköy çevresinde, yine Manisa, Adana, Osmaniye'de de hassas seviyede. Yani bugünlerde e, hava kalitesi oldukça düşüktü. Böyle günlerde muhakkak maske kullanmak gerekiyor. E, Yarın yağışlar tabii ki havayı daha temizler. Çünkü yere indirecektir bu kirleticileri ama bu üç gündür oldukça e, kirliydi havamız.
Asıl hava temizleyici ve ruh temizleyiciyi sorayım sana bir kez daha. Kar yok mu İstanbul'da? <laughs>
Yakın zamanda yok. Yani yeni yıl öncesi herkes e, kar yağar mı diye bekliyordu ama son yıllarda biliyorsunuz artık yeni yıl öncesi çok kar yağışı görmüyoruz İstanbul'da.
Ne yazık ki.
E, oldukça azaldı artık.
üç dört sene oldu galiba değil mi? Böyle tutan bir karın yağması İstanbul'a.
Evet, evet. Evet, e, kar yağışlarımız oldukça azaldı. Yani kışın olan yağışlarımız e, eskisi gibi öyle e, güzel, yoğun, günlerce süren kar yağışları görmüyoruz artık. E, ve böyle de devam edecek gibi. Tabii ki e, bazı yıllarda yine olabilir üç dört gün süren kar yağışlar ama önemli olan süresi, sıklığının e, azalması. Yani her yıl yerine artık daha uzun yıllarda, belki beş yılda, belki altı yılda bir e, görebiliriz öyle daha yoğun karları.
Peki inşallah yakın zamanda yağar diyeceğiz. Çünkü hasretle İzmirliler olarak İstanbul'da <laughs> bekliyoruz bu karı. Çok teşekkür ediyorum.